Arkadaşlar şimdi sizlerle bodrum tatlısı yapacağız. Bir yaz tatlısı. Ee, önümüz yaz. Malzemelerimiz dört tane yumurta, sarısıyla beyazını ayırdım. Bir bardaktan iki parmak eksik un, yarım bardak şeker, o kadar malzemeler. Kabartma tozu, vanilya. Birlikte beyazını iyice çırpacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beyazıyla şekeri iyice çırptık. Şu kıvama gelecek yani. Çok şey e, basit bir tatlı. Yumurtaları teker teker döküyoruz içine. Yavaş yavaş. Arkadaşlar yumurtaları tek tek döktüm. Sonuncu yumurtamı döküyorum. Yavaş yavaş çırpıyoruz. Kekimizin kremasını yapacağız. Bir buçuk bardak sütümüz var. Bir bardak şeker, bir kutu kre- krema. Kekimi boşalttığım kabımı yıkamadım. Kremamı, şekerimi, sütümü koyup iyice çırpacağız. Bir beş dakika kadar çırpmamız lazım. Arkadaşlar vanilyamızı, kabartma tozumuzu döküyoruz. Unumuz bir bardaktan iki parmak eksik olacak, unutmayın. Yavaş yavaş çırpıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir borcam, kare borcam olacak. Buna tam geliyor. Tepsimizi yağladık. Kekimizin içinde yağ yoktur. Buna boşaltıyoruz. Aş şu şekilde olacak kıvamı. Arkadaşlar kekimiz pişti. Üzerlerine bıçakla birkaç yerinden deliyoruz. Bayağı bir beş dakika falan çırptık. Kekimiz ilk sıcağını attıktan sonra üzerine döküyoruz. Arkadaşlar tatlımız pişti.